Kent Anahtar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2016 model Jeep Generate. Müşterimizin anahtarı bu şekildeydi. Klasik Jeep grubunda görmeye alışık olduğumuz anahtar. Biz kendisine yeni smart anahtarını yaptık. Şöyle çalıştığını size gösterelim. Kapımız şu an açık. Tüm fonksiyonlarımız aktif. Kapı tuşu üstünden kapımız kilitlendi. Elimize attık, kapımız açıldı. Evet, yeni anahtarımız elimizde. Start tuşuna basalım. Aracımız çalıştı. Sizin de bu şekilde Jeep Generate bir aracınız varsa bizlere şu an ekranda çıkan telefon numarasından ve videonun açıklamalar kısmına bırakacağımız web sitesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hizmetimiz sadece İstanbul için geçerlidir. Araç olmadan yeni anahtar yapmamız maalesef ki mümkün değildir. Ayrıca bu yıpranmış olan anahtarın dış kasasını da değiştireceğiz. Bunları da yine aynı şekilde bizlerden temin edebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.